Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Mayıs ayı örnek çalışma sorularından Adana Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan matematik sorularını birlikte çözeceğiz. Soruların linkini açıklamalar bölümünden bulabilirsiniz. Kağıdınız, kaleminiz hazırsa başlıyoruz. İlk soruyla başlayalım. Görsel bir ve görsel ikide iç içe geçirilebilen iki farklı çeşit dondurma külahları verilmiştir. Görsel birdeki dondurma külahının uzunluğu kök iki yüz seksen sekiz. Hemen ne yapıyorum? Zamandan tasarruf etmek için kök iki yüz seksen sekizi kök dışına çıkartıyorum. Bu iki ile yüz kırk dördün çarpımı yüz kırk dört kök dışına on iki olarak çıkar. on iki kök iki yazıyorum. Okumaya devam. Ee, olup külahın içine aynı çeşit külahtan geçirildiğinde külahın kök sekiz santimetrelik kısmı görseldeki gibi dışarıda kalmaktadır. Hemen kök sekizi de düzenleyelim. O da kök sekizde dört ile ikinin çarpımı olduğu için dört dışarı iki diye çıkar. iki kök ikiymiş şuradaki uzaklık. Evet, okumaya devam edelim. Görsel ikideki bir dondurma külahının uzunluğu ise kök iki yüz santimetre olup bu külahın içine aynı çeşit külahtan geçirildiğinde külahın kök iki santimetre kısmı görseldeki gibi dışarıda kalmaktadır diyor. Hemen kök iki yüzü düzenleyelim arkadaşlar. Bu da iki çarpı yüzden yüz on diye dışarı çıkar. on kök iki diye düzenledim. Zaten bu aradaki mesafede kök ikiymiş. Onu da düzenlenecek bir şey olmadığı için devam ediyorum soruyu okumaya. Bir dondurmacı ilk olarak görsel ikideki külahlardan kırk beş tanesi iç içe geçirerek tezgahına yerleştiriyor. Ee, daha sonra görsel birdeki külahlardan bir kısmını ilk oluşturduğu külah yığınının boyuyla aynı yükseklikte olacak şekilde iç içe geçirerek tezgahına yerleştiriyor. Verilenlere göre bu dondurmacı tezgahına görsel birdeki külahlardan kaç tane yerleştirmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? kırk beş tane e, bu külahtan varmış, kırk beş tane. Bir tanesi burada olduğu için geriye kırk dört tane kalıyor. Yani kök iki ile kırk dördü çarpacağım arkadaşlar. kırk dört kök iki oluyor. Bir tane de kök iki yüz var. Yani kök iki yüzü düzenlemiştik, on kök iki. Toplamda kaç e, santimetreymiş? elli dört kök iki santimetreymiş külahların tamamının boyu. E, burasının da elli dört kök iki olmasını istiyoruz. O zaman ne yapacağım? Bunlardan x tane olsun diyelim. Bir tane de burada var. Buradaki on iki kök iki idi. on iki kök ikiye e, x tane iki kök iki ekliyorum. iki kök iki ve bunu neye eşitliyorum? elli dört kök ikiye, yani görsel ikideki e, külahların tamamının boyuna eşitliyorum. E, on iki kök ikiyi bu tarafa çıkarttım. X çarpı iki kök iki dedim. Eşittir. elli dört kök ikiden on iki kök ikiyi çıkartırsam kırk iki kök iki oluyor. E, iki kök ikiye böldüm. Buradan yirmi bir külah kaldı.
Yani arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şu x'i işaretledik. X'i yirmi bir bulduk. Fakat bir tane de külah burada var. Burada saydığımız külah var. Onu da eklemek zorundayız. En büyük yapılacak hatalardan bir tanesi şu biri eklememek ve cevabı Ceyhan olarak işaretlemek. Ama cevabımız ne olacak arkadaşlar? yirmi iki D şıkkı olacak. Sıvı sabun üreten bir firma ürettiği sabunları üç farklı boyuttaki A B C şişelerine doldurarak satmaktadır. Yukarıdaki görselde şişelerin içindeki sıvı sabun miktarları şişelerin üzerinde yazmaktadır. Bu firma sabunların fiyatlarını belirlerken aşağıda verilen sabun şişeleri ve fiyatları tablosunu kullanmaktadır. Bu tablodaki X şişelerin içindeki sıvı sabunun litre cinsinden miktarıdır. Bu miktar tabloda yerine yazılarak sabun dolu şişenin Türk lirası cinsinden fiyatı belirlenmektedir. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Sabunların fiyatlarını buluyorum. A sabunundan başlayalım. dört çarpı bir bölü iki, x gördüğüm yere bir bölü iki buldu, yazdım. dört ile ikiyi sadeleştirdim. iki ile beşi topladım. yedi T L'ye satılıyormuş A şişesi. B şişesi için on iki eksi iki çarpı bir litre olduğu için on T L. C şişesi için ise altı çarpı beşten otuz T L'ye satılıyormuş. Evet, soruyu okumaya devam edelim. Ellerini sık sık sabun ve su ile yıkamasının sağlık açısından önemini bilen Kerem Bey, yukarıdaki firmanın sıvı sabunlarından kendisi ve ailesi için yıllık seksen litre almaktadır. Kerem Bey sabunları büyük şişeler halinde aldığında sabunların litre fiyatının daha az olduğunu farkına varmış ve bir yıl boyunca bu farkındalıkla sabun almıştır. Buna göre Kerem Bey'in sıvı sabun alırken elde ettiği bir yıllık tasarruf en fazla kaç Türk lirasıdır diyor. Şimdi Kerem Bey seksen litre e, sabun alıyormuş ve beş litrelik sabunlardan alıyormuş. O zaman beş litrelik sabunlardan sekseni beşe bölerek on altı tane aldığını biliyoruz. on altıyı da otuz T L ile çarparsak dört yüz seksen T L yıllık sabun masrafı varmış Kerem Bey'in. Eğer diyor bunu e, fazla tasarruf, en fazlasını istiyor. Tasarrufun en fazlasını yarım litrelik şişelerden almış olsaydı o zaman ne yapardık? sekseni bir bölü ikiye bölerdik. yüz altmış şişe olurdu. Onlar da yedi T L'den satılıyor arkadaşlar. O da bin yüz yirmi T L oluyor. Aradaki farkı istiyor. Yani ettiği tasarruf miktarını, onu farklı renkte yazalım. bin yüz yirmiyi dört yüz seksenden bin yüz yirmiden çıkarttım dört yüz sekseni. Oradan da tasarruf ettiği fiyatı buldum. altı yüz kırk T L'ymiş arkadaşlar. En fazla tasarruf miktarı, o da C şıkkı doğru cevapmış. Bisikletin çalışma prensibi. Bisikletin ön ve arka dişlilerindeki diş sayılarının oranı. Hemen bununla ilgili formülü yazalım arkadaşlar. Ön dişlinin arka dişliye oranı Ee, hemen okuyorum devamını. Pedalın bir tam tur çevrilmesiyle arka tekerleğin en az kaç tur döneceğini belirler diyor. Pedalın tur sayısı çarpı diyorum pedalın tur sayısı. Bu da neyi belirliyormuş? Arka tekerleğin, arka tekerin dönme sayısını. Evet, formülümüzü oluşturduk. Devam edelim okumaya. Örneğin arka dişlinin altı, ön dişlinin on sekiz e, dişi olan bir bisikletlinin e, dişlilerinin oranı üç olduğundan pedal tam bir tur dönmesiyle arka teker en az üç tam tur döner diyor. Bizim formülümüze uygun. Ön on sekizi altıya böldüğümüz üç, bir ile de çarptığımızda üç kere arka tekerin dönme sayısını buluyoruz. Eylül eski bir takvim yaprağından yukarıdaki yazıyı okuyor. Bunun üzerine Eylül bisikletiyle deneme yapmaya karar veriyor. Bisikletin dişlileri ve bu dişlerdeki diş sayısı ile ilgili tabloyu oluşturuyor diyor. Hemen formülümüze koyalım bu Eylül'ün yaptığı, bulduğu tablonun değerlerini. Ön dişli iki üzeri altı, arka dişli iki üzeri dört. Tur sayısı ise devamını okuyor, devamında yazıyor arkadaşlar. Buna göre Eylül bu bisikletin pedalını dört üzeri beş tam tur çevirdiğinde takvim yaprağındaki bilgiye göre arka tekerin en az kaç tur dönmesi gerekir diyor. Hemen bakalım. Tur sayısını da dört üzeri beş vermiş. Bunun arka tekerin değerini istiyor. Hemen ne yaptım? Bunu sadeleştiriyorum. iki üzeri altı eksi dört yukarıya gönderdiğimde çıkartma işlemi şeklinde geçiyor. Bunu da ikinin ikinci kuvvetinin beşinci kuvveti olarak yazıyorum. Buradan bana iki üzeri iki geldi. Buradan da iki üzeri on geldi. Tabanlar aynı olduğu için üstlerini topluyorum. iki üzeri on ikiymiş. Bize de arka tekerin tam tur dönmesi en az arkadaşlar. O da C şıkkı. İkiye bölünerek çoğalabilen bir bakterinin miktarıyla ilgili yukarıdaki şema verilmiştir. Buna göre başlangıçta bu bakteriden on iki tanesinin bulunduğu bir ortamda otuz iki saat sonra toplam kaç bakteri bulunur diyor. Hemen bakalım. Başlangıçta bir bakteri, bir saat sonra iki bakteri var. iki saat sonra dört bakteri. O zaman ben iki saat sonrasında iki üzeri iki, bir saat sonrasında iki üzeri bir, başlangıçtakinde de iki üzeri sıfır şeklinde yazabilirim. Bize kaç tane bakteri verilmiş? on iki tane. on iki tanesiyle başlıyoruz. Kaç saat sonra otuz iki? O zaman iki üzeri otuz iki yaparım. Bunu nereden öğrendim? iki saat sonra iki üzeri iki, bir saat sonra iki üzeri bir ise arkadaşlar iki, otuz iki saat sonra iki üzeri otuz iki şeklinde yazarım. Ee, bunu da on ikiyi üç çarpı iki çarpı iki şeklinde yazdım. ikinin, hatta şunu da ikinin otuz ikinci kuvveti olarak düzenledim. iki üzeri otuz iki. E, bu da neye eşit oluyor? üç bir şeyle çarpılmadığı için üç çarpı iki tane de iki burada var. iki üzeri otuz dört oluyor. İstediğimiz cevap D seçeneğinde mevcut.
Dört arkadaş tabloları sayılarla doldurarak bir oyun oynuyor. Bu arkadaşlar tablo birdeki renklendirilmiş hücreleri sayılarla doldurup boş olan beyaz hücrelerin içerisine tablo ikide verildiği gibi bu, bu sayılarla oluşturdukları üslü sayıları yazıyor. Daha sonra bu arkadaşlardan biri beyaz hücrelere yazılan sayılardan herhangi birini rastgele seçiyor. Seçilen sayının özelliğine bağlı olarak oyunun kim kazanacağı tablo üçe bakarak karar veriliyor demiş arkadaşlar. Şimdi ne yapmışlar? E, mavi sütundaki e, sayıları taban, İşte pembe satırdaki sayıları da üs olarak kabul etmişler. Bir tablo dört verilmiş elimizde. E, Kaan pozitif tam sayıları, Kerem negatifleri, pozitif fakat tam sayı olmayanları Utku, negatif fakat tam sayı olmayanları da Mert seçmiş. O zaman biz ne yapacağız? Bu tablodaki e, bu beyaz yerlere gelecek olan sayıları şu şekilde düzenleyelim. Şimdi eksi iki üzeri şurası için sayıları şöyle buraya yazacağım. Hemen ne yapıyorum? beşe beşlik bir tablo oluşturuyorum. Eksi ikinin eksi ikinci kuvveti, şuraya yazacağım sayı. O zaman onu da eksi ikinin eksi ikinci kuvveti dediğimizde burası çift bir sayı olduğu için ne yapacağız arkadaşlar? Bunun eksisi yok olacak bir kere. Bu pozitif ama negatif kuvvet olduğu için de bir bölü dört şeklinde hemen yerine bir bölü dört olarak yazalım. Sonuçları bulup bulup tekrar tek tek yazacağım. Eksi ikinin eksi birinci kuvveti yine ne olacak? Eksi bir bölü iki. Çünkü burası tek bir sayı olduğu için eksi bir bölü iki yazdım. Eksi ikinin sıfırıncı kuvveti, bu da bire eşit. bir. Eksi ikinin birinci kuvveti eksi iki, eksi ikinin ikinci kuvveti ise dört. Bu şekilde diğerlerini de dolduracağım hızlıca. Eksi bir, bir, eksi bir, bir. Diğerine bakalım. birin eksi ikinci kuvveti bir, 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 bir ve bir. ikinin eksi ikinci kuvveti bir bölü dört, bir bölü iki, sıfırıncı kuvveti bir, iki ve dört. üçün bir bölü dokuz, bir bölü üç, bir, üç ve dokuz şeklinde düzenlendi. Evet arkadaşlar, bunu bulduktan sonra hemen şu aşağıyı siliyorum. Çünkü bizim işimize yarayacak olan cümleyi hemen okuyorum. Ne istiyor bizden? Buna göre tablo dörtteki beyaz hücreleri üslü sayılar yazılıp bu sayılardan bir rastgele seçildiğini oyunu kimin kazanma olasılığı en fazla olur demiş. Şimdi Kaan için sayalım. Pozitif tam sayılar. Kaan için olanları arkadaşlar yeşille boyuyorum. Pozitif tam sayılar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane varmış Kaan'ın.
Negatif tam sayılar Kerem için bir, iki, üç. Başka var mı arkadaşlar? Ben göremiyorum. üç taneymiş demek ki Kerem'in de sayısı. Utku için Utku'nunkini de mora boyayalım. Pozitif fakat tam sayı olmayan bir. Zaten hangisini çizmemişiz ki? iki, üç, dört, beş tanesi de buraya. Mert'in işi en kötü olanı herhalde. Ne kaldı geriye? Negatif fakat tam sayı değil. bir. Negatif fakat tam sayı değil. Başka da yok. Demek ki bunun da bir tane durum varmış. Hemen sayıyorum. yirmi beş tane vardı. Topluyorum doğru mu yazmışım diye. on altı, beş daha yirmi bir, üç daha yirmi dört, bir daha yirmi beş. Evet, hepsini seçmişim. Eksik kalmamış. Bu şekilde küçük küçük kontroller yaparsanız soruyu e, hatalı çözdüğünüzde nerede yanlış yaptığınızı daha rahat tahmin edersiniz. Demek ki sorumuzu, e, oyunumuzu pardon, Kaan kazanmış. A seçeneğiymiş doğru olan arkadaşlar. Şekil birdeki maket bıçağının iki parçası dışarıdayken uzunluğu kök üç yüz doksan iki santimetredir. Bu maket bıçağı şekil ikideki gibi kapatıldığında uzunluğu on kök iki santimetre oluyor. Hemen ne yapalım? üç yüz doksan ikiyi arkadaşlar, üç yüz doksan ikiyi ikiye böldüğümüzde yüz doksan altı geliyor. yüz doksan altı da on dördün karesi olduğu için on dört kök iki şeklinde düzenleyebiliriz. Yani bana ne diyor? Burası on dört kök iki ise kapalı hali de on kök iki ise on dört kök ikiden on kök ikiyi çıkarttığımda dört kök iki santimetrelik kısmı iki parçaya denk geliyormuş. Yani iki parçası dört kök iki ise bir parçası arkadaşlar iki kök ikidir. Devam ediyoruz. Bizden ne istiyor bakalım. Buna göre her parçasının uzunluğu eşit olan bu maket bıçağının yedi parçası dışarıdayken santimetre cinsinden toplam uzunluğu hangi iki tam sayı arasında olur? E, yedi parçadan bahsediyor. Hemen bunu yedi ile çarpalım. yedi çarpı iki kök ikiye bir de ne ekliyorum? Kapalı halini, yani on kök ikiyi. on dört kök iki, on kök iki daha yirmi dört kök iki. yirmi dördü kökün içerisine alıyorum. yirmi dört dediğimiz sayı kök beş yüz yetmiş altı çarpı ikiden kök bin yüz elli iki oluyor arkadaşlar. Şimdi bin yüz elli ikinin hangi iki sayı arasında olduğunu bulmam lazım. Ben biliyorum ki bin seksen dokuz kök bin seksen dokuz otuz üçe bin yüz elli ikiyi yazdım araya. Kök bin yüz elli altı da otuz dörde eşitmiş. Yani sayımız otuz üç ile otuz dört aralığında. Yani cevabımız B seçeneğinde doğru olarak verilmiş arkadaşlar. Şekildeki tren K L M N bağlantı noktalarından sarı vagonlar bağlanmıştır. Trenin lokomotifi toplam ağırlığı otuz tona kadar olan vagonları çekebilmektedir. Buna göre tren hangi bağlantı noktalarından ayrılırsa lokomotif çekebileceği en fazla sayıda vagon ile hareket edebilir. Şimdi ne yapacağım? Hepsini aynı cinsten yazmaya çalışayım. iki kök yedi var ya da isterseniz bunları hangi iki sayı aralığında olduğunu bulmaya çalışayım. Toplaya toplaya gideyim ve o şekilde daha hızlı yaparız. Hemen ne yapıyorum? iki kök yediyi ikiyi kökün içerisine alıyorum. dört çarpı yediden kök yirmi sekiz diyorum. Kök yirmi sekizin de kök yirmi beş ile otuz altı arasında olduğunu biliyorum. Yani beş ile altı arasında olduğunu biliyorum. Bu cepte. Bu dursun. İkincisi için bakalım. Kök kırk için. Kök kırk dediğimiz sayı kök otuz altı ile kök kırk dokuz arasında, yani altı ile yedi arasında arkadaşlar. Bu da dursun. altı ile yediyi topladığımda maksimum değerlerini topluyorum ki otuzdan fazla olmasın diye. Zaten şu anda elimizde on üç ton M'yi de eledik. on üç ton ağırlık varmış. üç kök beş için üçü içeriye alıyorum. dokuz kere beşten kök kırk beş oluyor. Kök kırk beş de kök kırk dokuz, otuz altı ile kök kırk dokuz arasında yine. Yani yine bana altı ile yedi arasında bir değer geliyor. Bu da üçüncü değerimiz. yedi, on dört, yirmi ton oldu şu anda. L'yi de eledik. Hemen ne yapıyorum? dört kök üçe bakıyorum. Şu tarafa yazayım. dört kök üçü kök içine aldığımızda dört kere on altı kırk sekiz oluyor. Kök kırk sekiz. Kök kırk sekiz de yine kök kırk dokuz ile kök otuz altı arasındaymış. Şöyle ayırayım bunu. Bu başka bir şey. altı ile yedi arasındaymış. Hemen şunu düzeltiyorum. altı ile yedi arasındaymış. O zaman ne yapıyorum? Toplamıma devam ediyorum. on dört, yirmi vardı burada. yirmi yedi oldu. O zaman daha fazla tona ihtiyacım yok. Çünkü buradaki değer bana ne diyor? otuz ton diyor arkadaşlar. otuzu düzenledim. Yeter. Buraya kadar. Yani K'dan kesildiğinde sorunsuz yoluna devam edecekmiş. A seçeneğimiz doğru cevapmış arkadaşlar. Bir insanın gün içinde yaptığı farklı aktiviteler esnasında farklı frekanslarda beyin dalgaları oluşur. Tablo birde farklı aktiviteler esnasında hangi beyin dalgasının aktif olduğu gösterilmektedir diyor. Meryem sekiz ile dokuz otuz saatler arasında aktif olan beyin dalgalarının frekanslarını göstermektedir.
Tablo ikiden bahsediyor. Meryem'in sekiz ile dokuz otuz arasındaki beyin frekansı gösterilmiş. Beyin dalgası frekansları. Meryem'in sekiz ile dokuz otuz saatler arasında yapmış olduğu aktivitelerin zamana göre dağılımlarının daire grafiğiyle gösterimi. Zamana göre dağılımları dediğine göre demek ki biz bunları zaman açısından bir değerlendireceğiz. Fakat ben bunlara yirmi frekansa sahip, hemen şuna bakıyorum, beta. Beta dediğimiz bunu kaç dakika boyunca sürdürmüş? kırk beş dakika. Şuraya bakalım. on değeri hangi aralıkta yine? Alfa aralığında. Bu da kaç dakika boyunca? on beş dakika. Ve ne yapıyoruz? Bu da kırk, kırk hertz olan gamma. Gamma olan da otuz dakika. Şimdi gamma olana bir bakalım. otuz dakikası sanki hani biraz daha yuvarlak bir sayı olduğu için daha kolay hesaplanır. Çünkü toplamları doksan dakika. üç yüz altmış derecede doksan dakikalık aktivite yapan Meryem'in otuz dakikada, yani üçte birinde kaç derecelik açıya sahip olur onu bulacağız. Bunu ne yapmışız? Bölmüşüz üçe. O zaman bunu da böleceğiz üçe. yüz yirmi derecelik açımız gama dalga boyunu oluşturmuş. Gama dalga boyu koşma, zıplama, yürü, yürüme olacak. Hemen şıklarımızı zaman kazanmak açısından değerlendiriyorum. Koşma yüz elli derece demiş. Ee, yüz yirmi derece koşma, yürüme, zıplamaydı. C seçeneği olabilir. Koşma, yürüme, zıplama yine aynı şekilde yüz yirmi derece. Denizli'yi de eledim. İki şıkla devam ediyorum. Bu iki şık arasındaki fark ne? Birisi altmış ders çalışma, diğeri de hayal kurma verilmiş. O zaman küçük olan açımız alfa. Alfa olan ne? Dinlenme, uzanma, oturma. O zaman küçük olan dinlenme, uzanma, oturma, oturma olacak. Yine dinlenme verilmiş. Bunlar da aynı. kırk beş derecelik olana bakarım. Hemen onu da hesaplayayım isterseniz. Çünkü ikisinde de farklı değerler verilmiş sanırım. O da kırk beş dakika, yani yarısı kadar. O zaman burası yüz seksen derece olacak. Bunun yarısı kadar olduğu için. yüz seksen derecelik yerde birinde hayal kurma, diğerinde ders çalışma verilmiş. yüz seksen derecelik yer beta dalgasına ait. Ders çalışma, araba kullanma, refleks gösterme demiş. Ders çalışma şıkkı olan C'yi bu şekilde işaretleyebilirim. Arkadaşlar şık eleme inanılmaz zaman kazandırır. Kesinlikle bu taktiği sınavlarda uygulayın. kırk santimetre uzunluğundaki bir çubuk şekilde verildiği gibi bir ucundan üç kök üç, diğer ucundan dört kök üç santimetre kısaltılıyor. Buna göre çubuğun kalan kısmının santimetre cinsinden uzunluğu hangi iki tam sayı arasında olur demiş. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bir üç kök üç sayısının hangi sayı aralığında olduğuna, pardon, üç kök üç ile dört kök üçü bir toplayalım. yedi kök üç mü oldu? Bu yedi kök üçün hangi sayı arasında olduğunu bulacağım. yediyi kök içine soktum. kırk dokuz çarpı üç geldi. Oradan da yüz kırk yedi geldi. yüz kırk yedi sayısı yüz kırk dört ile yüz altmış dokuz arasında, yani on iki ile dokuzumuz her zamanki gibi çirkin, yüz kırk yedi on üç aralığındaymış. O zaman ne yaparım? kırk santimetreden on iki çıkarttığımda, kırktan on ikiyi çıkarttığımda ve kırktan on üçü çıkarttığımda hangi sayılar aralığında olduğunu rahatlıkla bulabilirim. yirmi sekiz ve yirmi yedi aralığındaymış arkadaşlar bize istediği çubuğun değeri, yani A seçeneğimiz doğru cevapmış. Görseldeki toplantı masasına genişliği kök üç bölü iki metre olan sandalyelerden sekiz tanesi onar santimetre aralıklarla konulduğunda masada boşluk kalıyor. Aynı şekilde dokuz tanesi konulduğunda ise masaya sığmıyor. Masanın santimetre cinsinden uzunluğu bir tam sayı olduğu bilindiğine göre bu uzunluk kaç metredir demiş. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. İlk başta sekiz sandalye var. O zaman sekiz çarpı kök üç bölü iki derim. Şimdi biz şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela üç tane sandalye arasında iki tane boşluk vardır. Yani bir eksik boşluk var. O zaman on santimetre aralıklarla yedi tane boşluk oluyor. O zaman ne yapacağım? yedi çarpı on santimetre. Fakat burası santimetre, şurası metre. Bunu da santimetreyi metreye çevirmek için yüz ile bölebilirim arkadaşlar. Hemen hızlıca şu değerin e, şuradan dört kök üç artı sıfır virgül yedi olduğunu buldum. Şimdi şunun aralığının hangi sayıya yakın olduğunu bulursam, dört kök üçün hangisi tam sayıya yakın olduğunu bulursam e, işim kolaylaşır. O zaman onun için ne yapıyorum? dördü içeriye soktum. on altı kere üçten kırk sekiz. Kök kırk dokuza daha yakın. Yani yaklaşık olarak yediymiş gibi davranalım biz. Bu da yedi virgül yedi sayısından büyük olmak zorunda bu e, masanın değeri. Yani yedi olamıyor. Hangi sayıdan küçük olmalı onu da bulalım. dokuz tane sandalye varsa dokuz çarpı kök üç bölü iki metre dedik. Artı e, dokuz tane sandalye olduğunda sekiz boşluk olacağı için sekiz çarpı on, bu santimetreden kurtarmak için yüze böldüm. Ne yapıyorum arkadaşlar? dokuz kök üç bölü. Şunu isterseniz dört buçuk diye yazabilirsiniz. Ee, ben öyle buldum. Bu şekilde de buraya sıfır nokta sekiz yazdım. Bunu da dört buçuğu üç ile çarptığımda altmış virgül yetmiş beş. Bunun da yaklaşık olarak değeri e, kök altmış birmiş gibi düşünebilirsiniz. İsterseniz yuvarlayabilirsiniz. Daha rahat işlem yapmanızı sağlar. O da kök altmış dörde, yani sekize daha yakın. Bunu sekizmiş gibi aldığımızda sekiz artı sıfır virgül sekizden sekiz nokta sekizden de küçük olacak. Yani dokuzdan dokuz ve on şıkkını da eledim. yedi nokta yediden büyük, sekiz nokta sekizden de küçük olan tek şık B seçeneği, yani Bursa'ymış. Evet, buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorularımız bitti.
Adana'ya ait, Adana Ölçme Değerlendirme Merkezi'ne ait sorularımız bitti. Daha sonra alfabetik sırayla diğer Mayıs ayının çalışma sorularını çözeceğim arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bundan sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.